Bugün birileriyle bir görüşme yaptım.
Hangi birileri?
Devran denilen adamın patronuyla.
Devran'ın patronu da mı vardı?
Varmış.
Ne istediler?
Senin tanıklıktan vazgeçmeni.
Sen ne dedin?
Konuşurum dedim. İşte konuşuyorum.
Hayatta olmaz.
Dur öyle hemen.
Hayatta vazgeçmem.
Oğlum bir dinle.
Yok. Konuşacak bir şey yok.
Dinlesene ya.
Neyi dinleyeceğim ya? Teoman abimi öldürdü o herif. Karaca'nın haline bak. O alçağın o şerefsizin yanına kar mı kalacak yaptık?
Hayır ama karşıda kimlerin olduğunu bilmiyorsun. Adamlar çok güçlü, çok karanlık. Kim vur diye mi gitmek istiyorsun evladım?
Boşuna konuşmayalım hiç.
İnatçılık yapma. Bu alemi tanımıyorsun. Daha mahkeme kapısına varmadan yok ederler adamı. Dinlerler mi seni?
Belki seni dinlerler. Ne de olsa eski mafyasın.
Ne dedin sen?
Mafyasın dedim. Anlaşırsınız.
Ne diyorsun ulan sen? Ağzını topla ağzını. Kim söyledi sana mafya olduğumu? Ben mafya değilim. Hiçbir zaman olmadım. Benim arkamda polis yoktu. Milletvekili yoktu. Ben ne uyuşturucu, ne silah, ne de fahişe sattım. Ben işimi tek başıma gördüm. Düşmanlarımla tek başıma hesaplaştım. Ve yaptığım her şeyin bedelini ödedim. Sen kim oluyorsun da? Sen kim oluyorsun da?
Sinirlenme Osman abi. Gel abiciğim. Gel canım abiciğim. Atiye Cemil'i ara çabuk gelsin. Gel hava alalım abi.